Bu anlatım Mustafa Kemal'in tutumlarından hangilerini benimsediğini kanıtlar niteliktedir. Hasan öğretmen öğrencilerine Mustafa Kemal Paşa'nın Mondros Ateşkesi sonrasında İstanbul'daki İtilaf Devletleri'nin işgallerine tanıklık ettiğini ve bunun sonucunda da yakın arkadaşlarıyla birlikte direnişi yönetmek için Anadolu'ya geçme planları yaptığını anlatmıştır. Bakalım arkadaşlar, işgalci güçlerle mücadele etme olur mu? Tabii ki olur, değil mi? Çünkü İstanbul'daki İtilaf Devletleri'nin işgallerine tanıklık ettikten sonra buna karşı gelmek amacıyla, direniş oluşturmak amacıyla Anadolu'ya geçme planları yapıyor. Dolayısıyla işgalci güçlerle mücadele etmek istiyor diyebiliriz. Rejimi değiştirme gibi bir düşüncesi arkadaşlar yukarıda verilen e, cümleden çıkarılabilecek bir durum değildir. Bu yüzden olmaz. Avrupa devletlerinin desteğini alma gibi bir durumda söz konusu değil gördüğünüz gibi. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Samsun ve civarındaki çatışmaları durdurması için İstanbul hükümeti tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya verilen resmi görev aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle Samsun ve civarındaki karışıklıkları düzeltmek amacıyla İstanbul hükümeti tarafından gönderilmiştir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi aşağıdakilerden öncelikle hangisinin güçlendirileceğini kanıtlamaktadır? Arkadaşlar, bir milletin bağımsızlığını milletin kendisi kurtaracaksa o devletin yönetimi konusunda da millet söz sahibi olacaktır, değil mi? Dolayısıyla o devlet içerisinde önemli olan şey ulusal irade, yani ulusun düşünceleridir. Bu yüzden tabii ki burada bahsedilen şey ulusal irade olacaktır öncelikle. Kuvayi Milliye birliklerini çıkaramayız arkadaşlar. Çünkü burada Kuvayi Milliye'yi etkin kılmaya dair herhangi bir açıklama yok. Saltanat yönetiminin güçlendirilmesine yönelik bir cümle tabii ki değil. Düzenli ordu birliklerinden de bahsedilmiyor. Direniş cemiyetleriyle de alakalı bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Burada tamamıyla ülkenin e, millet tarafından kurtarılacağı ve bunun için de ulusal iradenin öncelikle güçlendirilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal Paşa'nın anlayışlarından hangilerini savunduğu söylenebilir? Mustafa Kemal Paşa, Samsun raporunda İstanbul hükümetine Türklerin yabancı himayesine tahammülünün olmadığı ve Yunanlıların İzmir'i işgali haklarının olmadığını bildirmiştir. Bakalım arkadaşlar. Uluslararası barış. Yukarıda uluslararası bir durum söz konusu değil. Tamamıyla iç politikayla alakalı bir durum söz konusu aslında. İçeride yaşanan karışıklıklar ve işgallerle alakalı. Dolayısıyla uluslararası barıştan bahsedemeyiz.
Ulusal bütünlük olur mu? Tabii ki olur. Çünkü herhangi bir şehirde bir işgal varsa o durum ulusal bütünlüğü bozar arkadaşlar. Yukarıda da Yunanlıların İzmir'i işgali haklarının olmadığından bahsediliyor. E, demek ki bu durum zaten ulusal bütünlüğü etkiliyor. Mustafa Kemal tabii ki ulusal bütünlüğü de savunmuştur. Ulusal bağımsızlık olur mu? Yine olur çünkü Türklerin yabancı himayesine tahammülü yok. Yani ulusal olarak bağımsız olmak istiyorlar diyor. Dolayısıyla bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nde amaçlarından hangilerine paralel kararlar alınmıştır? Silahlı direnişi etkili hale getirme. Arkadaşlar Amasya Genelgesi'nde şöyle bir madde vardı. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Yani Osmanlı hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getiremediği için halk silahlı bir direniş oluşturarak e, işgalleri engellemelidir düşüncesi hakimdir. Bu yüzden tabii ki birinci öncüle ulaşabiliriz. Ulusal egemenliği güçlendirme. Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır düşüncesi hakim. Yani millet kendi kendini kurtaracaktır düşüncesi hakim. Dolayısıyla bu durum tabii ki ulusal egemenliği güçlendirir arkadaşlar. Bu da doğru olur. Milli cemiyetleri birleştirme ise yine doğru. Çünkü e, Sivas Kongresi'nde biliyorsunuz ki milli cemiyetler birleştirilecek. Ancak Sivas Kongresi'nin toplanma kararı zaten Amasya Genelgesi'nde alınacak. Yani alınan kararlar e, buna paraleldir diyebiliyoruz dolayısıyla. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nde aşağıdakilerden hangisinin imzası ya da onayı yoktur? Arkadaşlar Hamdullah Suphi Tanrıöver'in imzası ya da onayı yok. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, Amasya Genelgesi sürecinde etkin olan isimlerden biri değil. E, Hamdullah Suphi Tanrıöver bir öğretmen arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki siyasetçi. E, aslında bir hatiptir. E, çok güzel konuşmalar yapar. E, özellikle T B M M'de çok iyi konuşmalar yapmıştır. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanı'dır. E, bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğerlerinin hepsinin tabii ki imzası ve onayı vardır arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır kararında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Milli güçleri ülkenin kaderinde etkili hale getirme olur mu? Tabii ki. Çünkü arkadaşlar milletin bağımsızlığını milletin kendisi kurtaracaksa milli güçler tabii ki ülkenin kaderinde etkili olacaktır diyebiliriz.
Demokratik bir yönetim kurma. Gördüğünüz gibi e, millet kendi bağımsızlığını kendisi sağlayacak. Dolayısıyla bu durum demokrasiyi de beraberinde getirecektir arkadaşlar. Çünkü bağımsızlığın sağlanmasında etkin olan millet yönetimde de söz sahibi olacaktır. Bu yüzden doğru. Elbette yönetimde söz sahibi olması için de rejim değişikliği şarttır. Çünkü saltanatta söz sahibi olamazlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Arkadaşlar İzmir'in işgalinden sonra Mustafa Kemal Anadolu'ya geçecek ee, ve Anadolu'da ilk önce Samsun'a gidecek tabii ki. Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan da Amasya'ya gidecek. O zaman ilk önce İzmir'in işgali, sonrasında ise Amasya Genelgesi'nin yayımlanması söz konusu. Amasya'dan sonra ise Erzurum'a geçecek arkadaşlar ve Erzurum Kongresi toplanacak. Dolayısıyla sıralamamız iki, bir ve üç şeklinde olacak. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu durumu gelişmelerinden hangileri kanıtlar niteliktedir? Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi içerisinde Mustafa Kemal artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak mecburiyetindedir demiştir. Yani arkadaşlar İstanbul hükümeti e, geri planda kalacak ve Anadolu'da e, insanların egemen olduğu bir düşünce ortaya çıkacaktır deniliyor. T B M M'nin açılarak Kurtuluş Savaşı'nı yönetmesi olur mu? Tabii ki olur. Çünkü ne var T B M M'de? E, halk var değil mi? Yani halkın temsil edildiği bir kurum. Dolayısıyla doğru olur. İstanbul hükümetinin Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin açılmasına kabul etmek zorunda kalması. Arkadaşlar Mebusan Meclisi de yine halkın fikirlerinin görüşüleceği bir meclis değil mi? İstanbul hükümeti artık Anadolu'ya tabi olmak durumunda olduğu için e, Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin açılmasını kabul etmek zorunda kalacak. Bu da tabii ki bu durumu kanıtlar niteliktedir. Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderilmesi ise daha olayın başlangıcıdır aslında arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal daha dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak giderek e, Samsun'da direnişi başlatmayı hedefleyecek. Dolayısıyla bu olmaz. Bu sonraki bir süreçte e, gelişen bir e, gelişme diyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'nın Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında İstanbul'a geldiğinde yaptığı çalışmalardan biri değildir? Osmanlı Devleti'nin genç subayları ile fikir alışverişinde bulunmuştur. Tabii ki arkadaşlar, çünkü ülkenin bulunduğu durumdan ülkeyi kurtarmak amacıyla ne şekilde tedbirler alınır, neler yapılır konusunda genç subaylarla fikir alışverişinde bulunacak. Milli Kongre Cemiyeti'nin kurulmasını sağlamıştır dersek yanlış bir ifade olur. Çünkü Mustafa Kemal e, cemiyetlerin kuruluşunda doğrudan bir etkide bulunmaz arkadaşlar. E, bu kongre cemiyetleri sadece onun fikirlerinden etkilenebilir. Dolayısıyla e, cemiyetin kurulmasını sağlamıştır diyemeyiz.
Düşüncelerini yaymak için Fethi Bey ile birlikte Minber gazetesini çıkaracak. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Hükümet içerisinde etkili bir yere gelmeye tabii ki çalışacak. Çünkü biliyorsunuz ki ülkeyi kurtarmak için fikirleri var. Bunun için güce de ihtiyacı var. Mondros Ateşkesi'ne karşı teslimiyetçi bir politika izlenmesini tabii ki eleştirecek arkadaşlar. Çünkü Mondros Ateşkesi biliyorsunuz ki ülkeyi işgallere açık hale getirecek bir e, anlaşmadır. E, dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasının hedeflerinden hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? Ülkenin durumuyla ilgili halkı bilinçlendirme tabii ki arkadaşlar. Çünkü bu genelgeyle birlikte aslında e, Türk İnkılabı'nın ihtilal safhası başlamış olacak ve dolayısıyla halk bilinçlendirilmek istenecek diyebiliriz. İstanbul hükümetinin otoritesini güçlendirme değil, aksine e, Amasya Genelgesi ile birlikte e, ilk kez milli egemenliğe dayalı bir yönetimden bahsediliyor. Dolayısıyla İstanbul hükümetinin otoritesini zayıflatır diyebiliriz. Bu yüzden olmaz. İşgallere karşı direniş düşüncesinin ülke genelinde yaygınlaşmasını sağlama tabii ki genelgenin yayınlanma sebeplerinden biri olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Kurtuluş Savaşı'nın amacı ve gerekçesini belirtir. Evet arkadaşlar, Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi hatta yöntemi de belirlenmiştir. Doğru. İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tutumuna karşı tepki niteliği elbette taşır. Hatta arkadaşlar milli egemenlikten bahsedilir. E, doğru olacak. Vatanın kurtarılması konusunda elbette bir çağrı niteliğinde olacaktır. Milli cemiyetler tek çatı altında Amasya Genelgesi'nde birleştirilmeyecek arkadaşlar. Milli Cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında Sivas Kongresi'nde birleştirilecek. Dolayısıyla D şıkkı hatalı olur. Ulusal egemenliği sağlama yolunda bir çağrıdır, yine doğru olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İstanbul Hükümeti tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya verilen dokuzuncu Ordu Müfettişliği'nin görevlerinden hangilerini kapsadığı savunulabilir? Karadeniz bölgesindeki Türk-Rum çatışmasını önleme. Arkadaşlar özellikle Samsun bu süreçte karışıklık içerisindeydi ve Mustafa Kemal de dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle birlikte Samsun'a giderek oradaki Türk ve Rum çatışmasını bastırmakla görevlendirmişti. Dolayısıyla doğru olacak arkadaşlar. Bölgesel kongrelerin yaygınlaşmasını sağlama. Tabii ki yapılan kongreler İstanbul Hükümeti tarafından hoş karşılanmayacak. Bu sebeple ikinci öncül yanlış olur arkadaşlar.
Bölgedeki birliklerin terhis işlemlerini hızlandırma, yani arkadaşlar İstanbul hükümeti bu süreçte özellikle dış devletlerin baskısı altında olduğu için bu, buradaki birliklerin terhis edilmesi, yani dağıtılması gerekmekteydi. Mustafa Kemal de burada görevlendirilmiş ve bu durumu hızlandırmak amacıyla dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak gönderilmişti diyebiliriz. O yüzden üçüncü öncül de doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi bu durumun en güçlü kanıtını oluşturmaktadır? Amasya Genelgesi bir ihtilal beyannamesi niteliği taşımaktadır. Arkadaşlar evet, e, Amasya Genelgesi bir ihtilal niteliği taşıyor. Çünkü ilk kez ulusal egemenlikten bahsediliyor. E, İstanbul hükümeti yok sayılıyor ve hükümetin düşman devletlerin esiri olduğunu aslında Amasya Genelgesi'nde ifade ediyorlar. E, dolayısıyla bu süreçte de milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır düşüncesi ortaya çıkıyor. Bu yüzden ulusal egemenliğe dayalı bir devlet düzeninden bahsedildiği için ihtilal beyannamesi niteliği taşımaktadır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.